Merhaba, ben Atalay Turhan. Yeni bir Revit dersine daha hoş geldin. Bugün dersinde duvar döşeme birleşimindeki sorunları ele alacağız. İstersen detaylara başlayalım. Öncelikle bakın, gördüğünüz gibi buralarda bazı problemler yaşıyorum bakın. Dış duvar birleşimlerinde, iç duvar birleşimlerinde bazı problemler yaşıyorum. Bu kat izlerini benim kaybetmem gerekiyor. Fakat kaybedebilmek için şimdi objeyi direkt etkileşim haline girmeyebilir. Çünkü bakın gördüğünüz gibi bu üst kat grup yapılmış. Şimdi bu grubu ya ben ungroup deyip grubu dağıtacağım ki ungroup demenizi pek önermem. Çünkü çok fazla parçadan oluşuyorsa bir daha gruplamakla uğraşmak zorunda kalırsınız. Onun yerine grubu hiç bozmadan grubun içine geçici olarak bir giriş yapalım. Edit group deyip grubu düzenle diyorum. Ve buradan şurada remove, kaldır diyorum bakın. Şurada add deyip gruba yeni bir, bir parça daha ekleyebilir. Remove deyip gruptan bir parça kaldırabilirim. Mesela ben burada e, duvarla döşemi birbiri daha rahat ilişkilendirebilmem için döşemi seçimden düşeceğim. Gruptan düşeceğim. Remove diyorum. Döşemi düştüm. Bakın hemen renk değişimi oldu şurada. Evet. Sonrasında finish'le onaylıyorum. Ve bakın şu anda gruba ait değil. Hatta deneyelim bakın üst katı seçiyorum. Herhangi bir etkileşime girmedi. Güzel. Şimdi rahat rahat çalışabilirim. Şimdi burada çok fazla duvar oluşabilir. Duvar olabilir projenizde. Bakın şuralarda diğer kat izlerini de görüyorsunuz. Şimdi çok fazla duvarın olduğu yerde de sizin tek tek uğraşmanızı pek önermeyeceğim. Onun yerine şöyle yapalım. Bir tane duvarımı seçtim. Şurada Select All Instance, tüm iç duvarları seçebilmek için şurada Visible in View, görünenleri seç veya in Entire Project, tüm projedekileri seç. Şöyle gördüğünüz gibi seçebilir. Ya da ne yapabilirsiniz? Şöyle Visible in View dersiniz. Her şekilde seçecek. Çünkü Perspective modunda olduğunuz için ikisi de aynı sonucu veriyor. Fakat farklı kat planlarında olsaydık Entire Project ile Visible in View farklı çalışacaklardı. Şimdi iç duvarlarımı seçtim. Şurada Attach Top Base diyorum. Yukarı attach'la veya aşağıya base, baz noktasına yerleştir diyor. Attach. Attach wall, duvarın neresini baz alalım? Top kısmını mı, üst kısmını mı yoksa base? Baz kısmını mı, baz noktasını referans alalım. Ben top kısmını referans al diyorum.
Çünkü yüksek profil üzerine çalışacağım. Yani duvar profili üzerine çalışacağım. Şöyle seçiyorum. Bakın görüyor musunuz? Unjoin Elements. Elementleri birleştirmeden yap diyorum. Ve gördüğünüz gibi birleşimler temizlendi. Gelelim dış duvarlara. Seçtim. Yine tek tek uğraşmamak için burada Visible in View dedim. Görüyorsunuz. Buradan Attach Top Base, Attach Wall Top ve duvarımı seçiyorum. Evet, Unjoin Elements. Gördüğünüz gibi döşeme duvar birleşimlerinde temizlemiş olduk. İçeride de bakın diğer odanın içerisinde herhangi bir iz görünmüyor. Bu şekilde döşeme duvar birleşimlerini kolaylıkla düzeltebilirsiniz. Evet, bugünkü dersi tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.